Dünyada çok büyük bir değişim ortaya çıkıyor. Bu değişimin sancılarını biz görüyoruz. 2023'te ABD ile Çin arasında, Rusya ile Çin beraber Japon denizinde, Tayvan'da, dünyanın değişik coğrafyalarında kısa veya uzun vadeli bazı krizler ortaya çıktı. Bu krizlerin temel bir sebebi var. Bunlar doğumun sancıları. Ne doğuyor? Bir dip dalgası geliyor. Nasıl bir dip dalgası geliyor? Dünyada çok büyük bir değişim var. Dikkat ederseniz son dönemde dünyanın çok popüler isimleri farklı şeyler konuşmaya başladılar. Mesela yapay zeka 2023'te hemen her aşamada gündem olmaya başladı. Ve yapay zekanın uygulanmasıyla ilgili ortaya çıkabilecek krizler de konuşulmaya başlandı. Ve herkes şunu söylemeye başladı. Yeni gelişen bu teknoloji içerisinde aslında insanın yeniden konumlanması gerekiyor. Yani üretim, tüketim veya sanayi alanında, sosyokültürel alanda bütün bu gelişmeler, teknolojik gelişmeler insanı yeniden konumlandırmayı gerektiriyor. İşte bu konumlandırmanın içerisinde şunlar konuşulmaya başlandı. Basic income'dan bahsetmeye başladı. Ya da Musk'ın kendi deyimiyle Humanity Payment diye bir ödemeden bahsedelim. Ne diyor bunlar? İnsanların yaşayabilmesi, hayatlarını devam ettirebilmesi için temel bir geliri bu insanların elde etmesi gerekiyor ki sistem yürüyebilsin. Bunu çok iyi biliyoruz. Bu 2005 yılında deklare edilen Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in Milli Ekonomi Modelindeki vatandaşlık maaşı. Bu şimdi farklı isimlerle dünyada çok da geniş bir mecrada kullanılmaya başlandı ve artık gelecek dünyanın olmazsa olmaz temel uygulamalarından bir tanesi olarak uygulamaya gireceğini herkes konuşuyor. Bu ne demektir? Milli ekonomi modeli aslında büyük bir dip dalga olarak geliyor. Niye Rusya ile Çin bu kadar büyük bir çatışmanın içerisine giriyor? Aslında bunlar ekonomik sebeplerden kaynaklanıyor. Çünkü dünyada şu andaki sistem bütün dünya ülkelerini borçlu hale getirdi. Hem vatandaşlar borçlu hem ülkeler borçlu. Şimdi dünyanın en büyük ekonomilerine baktığımız zaman, hani zaman zaman bizde de söyleniyor, Türkiye'nin şu kadar borcu var dediğimiz zaman hükümet cephesinden bazıları çıkıyor. Ya ABD'nin de bu kadar borcu var diyor. Evet, hatta Katar'ın da borcu var, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de borcu var, Suudi Arabistan'ın da borcu var. Alt alta yazdığınızda Birleşmiş Milletler'e bağlı 250 ülkenin tamamının borcu var. Şimdi buradan bir sorun ortaya çıkıyor. Herkes borçluysa alacaklı kim? Ve görülüyor ki aslında uygulanan finans sisteminden, finans ekonomisinden kaynaklanan, reel ekonomiden çok farklı yürüyen bir sistem dolayısıyla herkes borçlu. Ve borcun temel sebebi de kullanılan değişim aracı olan para ve paralar da maalesef ekonomide en öne gitmiş ülkelerin ortaya koymuş olduğu kendi emeğinden, kendi üretiminden kaynaklanmıyor. Birileri bu parayı bu ülkelere de satıyor. Yani ABD'ye gidiyorsunuz, ABD'ye birileri para satıyor. Türkiye'de siz ortaya bir para koyacaksanız değişim için bunun karşılığını rezerv olarak orada basılan bir paranın karşılığında koymanız gerekiyor. Bunu genişlettiğinizde aslında çarpık bir sistem var ve parayı kim üretiyorsa bütün dünya insanlığının emeğini, üretimini, ticaretini, her şeyinden bir pay alıyor.
Ve bunu hiçbir şey yapmadan alıyor. İşte bu bütün dünyayı borçlu hale getirmiş ve borç artık ödenebilecek seviyede değil. Alacaklılar da Mars'ta olmadığına göre bunu dünyanın tartışması ve öne çıkartması çok olağan bir durum. İşte dip dalgası dediğimiz şey burada 2023'te artık su yüzüne çıkmaya başladı. Ve dünya büyük bir değişimi yaşıyor ve bu değişim de milli ekonomi modelinin prensipleri üzerine gelmeye başladı. Bu aslında Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in ben Batı'nın finans sistemini yıktım cümlesinin, ki Duma'da da bunu seslendirmişti, artık su yüzüne çıktığını, bütün dünyada bu sistemin yaygınlaşarak devam ettiğini ortaya koyuyor. Bu bakımdan milli ekonomi modeli bütün dünyanın 2024'te de göreceğimiz, hatta katlanarak uygulamalarına şahit olabileceğimiz sistemlerin geliştiği bir dönem olacak. Bizim burada tabii beklentimiz bu ülke için neler yapılacağı. Madem bu model bu ülkenin evladı tarafından ortaya konuldu, bu modeli uygulayabilecek kadrolar onun tarafından yetiştirildi ki bugün Sayın Hüseyin Baş bu kadronun önünde ve bu projeleri uygulayabilecek bir teşkilatın başında duruyor ve aslında dünyanın parça parça uygulamaya koymuş olduğu bu sistemi en uygulayacak ekip de Türkiye'de bulunuyor. Onun için temenni ederim ki 2024 yılı milli ekonomi modelinin Türkiye'de anlaşıldığı ve artık yer bulmaya başladığı bir yıl olsun.